Güvenlik risklerine karşın Türkiye bugün terörle mücadele tarihinde olmadığı kadar başarılıdır. Sadece yıllık katılımı bile beş bin beş yüz elli sekiz rakamını görmüş olan P K K'nın bugün Türkiye'deki eleman mevcudu üç yüz yirminin altındadır. Ve başka bir şey söyleyeyim. P K K ilk terör eylemini, buradaki arkadaşlar benden çok daha iyi biliyorlar, bin dokuz yüz seksen dörtte başladı. seksen dört yılındaki P K K terör ö-, örgütüne katılım toplam elli yedi idi. Yani ilk terör eylemine katıldığı gün. Bugün öyle bir noktaya geldik ki bin dokuz yüz seksen dörtteki ilk terör eyleminin altındaki katılım sayısında bugün P K K terör örgütü elli iki. Yani geçen sene yüz otuz, iki bin on dört yılında ise beş bin beş yüz elli sekiz. Geldiğimiz noktanın çok önemli olduğunu, bunda her birinizin büyük katkıları olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinin, hükümetimizin, Cumhur İttifakı'nın ve aynı zamanda yirmi birinci asrın başından itibaren Türkiye'nin yürüyüşünün, her birinizin emeğinin ve alın terinin olduğunu altını çizerek belirtmek.